Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ed-dersus sani min kitabil cirah. Kitabul Cirah'ın ikinci dersini okuyoruz. Velev emsekehu. Oraya gelmiştik değil mi? Velev eğer emseke, biri tutarsa hu birini yakaladı, ellerini tuttu güçlü bir şekilde. Fekatelehu aharu. Başka biri geldi, onu ne etti? Öldürdü. Ev hafere bi'ren. Yahut da biri bir kuyu kazdı. Fereddahu. Feredda. Yuvarlattı. Hu kişiyi fiha o kuyuda aharu. Başka biri ne etti? Başka biri onu o kuyuya attı. Kuyu kazan başkası, başkasını o kuyuya atan başkası. Ev elkahu, elka attı biri, hu birini min şahikin, <clears throat> yüksek bir yerden, şahikul cebel yani dağın tepesinden biri birini attı. Fetelakkahu, onu karşıladı. Aharu, başka bir şahs. Fakaddahu, onu ikiye böldü. Adam yukarıdan aşağı gelirken aşağıda biri duruyor, elinde kılıç, vurdu. Onu ne etti? İkiye böldü. Daha yere ulaşmadan onu ikiye ne etti? Böldü. Burada kısas kime düşüyor? Fel kısasu <clears throat> alel katili. Kısas katil üzerinedir. Tutan üzerine değil, öldüren üzerinedir. Vel murdi, kuyuya atan kişi üzerinedir. Kuyuyu, kuyuyu kazanan üzerine kısas yoktur. Vel kaddi, onu kılıçıyla ikiye bölen, kesen üzerine kısas vardır. Ne üzerine kısas yoktur? Mulki atan üzerine kısas yoktur. Fel kısasu alel katili, öldüren, vel murdi, atan, vel kadi, ikiye bölen, onu piçen kişi üzerine kısas vardır. Neye yoktur? Mumsik, hafir, mulkiye kısas yoktur.
Anlaşıldı değil mi? Demek velev emsekehu fekatelehu aharu ev hafere bi'ren feraddahu fiha aharu ev elqahu min şahiqin fetelakkahu aharu fekaddahu fel kısasu alel katili vel murdi vel kaddi fakat. <clears throat> Velev elqahu fi ma'in mugriqin. Velev eğer elqa atarsa kim? Birini. Elqa atarsa biri, hu birini fi ma'in mugriqin. Fi ma'in mugriqin. Bo boğma kabiliyetine, boğma yeteneğine sahip olan bir suyun içine biri birini attı. Bak, boğucu bir suyun içinde, diyelim bol bir suyun içinde, insanları boğan bir suyun içinde biri birini attı. Feltekatehu hutun. Daha suya düşer düşmez ölmeden hut, büyük bir balık onu yuttu. Vecebel kısasu. Kısas nedir? Vacip. E niye o öldürmedi, balık yuttu? Ama o attığı su öldürücü idi. Öldürme niyetiyle atmış. Balık yutmasaydı da ölürdü. Vecebel kısasu fil ezheri. Ezhere göre kısas nedir? Vacip. Ev gayri mugrikin. Ev gayri yahut da su boğucu değil, boğucu olmayan bir suyun içine biri birini attı. Yani az bir su içine biri biri attı. Balık onu ne etti? Yuttu. Eğer balık yutmasaydı bu adam boğulmazdı. O suda o kabiliyet, o güç, o çoğunluk yoktur. Fela, o zaman ne ne değil? Kısas mulkiye vacip değil. Demek velev elqahu fi ma'in mugrikin feltakatehu hutun vecebel kısasu fil ezheri ev gayri mugrikin fela. Velev ekrehehu ala katlin. Velev eğer ekrehehu kişi biri birini ne etti? Zorladı. Ala katlin. Biri birini katil üzerine zorladı. Biri birine dedi sen falan kesi öldüreceksin. Öldürmezsen ben seni öldürürüm. O da gitti ne etti? Öldürdü. Fealeyhil kısasu. Onun üzerine kısas vacip. Bak, aleyhinin takdimi hasır için. Kısas onun üzerinedir. Mukrih üzerine değildir.
Ve keza alel mukrehi fil ezheri. Ezher'e göre yok. Velev ekrehehu ala katl fe aleyhil kısasu. Mukrih üzerine ne var? Kısas var. Onu öldürmeye ikrah eden kişiye kısas var. Ve keza alel mukrehi fil ezheri. İkrah edilen, zorlanan katile de ne var? Kısas vardır. Hem mukrih kısas edilecek, hem mukreh kısas edilecek. Fe in vecebeti diyetu, diyelim diyet ne oldu? Vacip oldu. Diyet hem mukrih üzerine hem ne üzerine? Hem mukrih üzerine hem mukreh üzerine diyet vacip oldu. Oldu mu olmadı? Nasıl diyet vacip oldu? Adam dedi ben kısastan vazgeçtim. Mukrih ile mukrehi kısas etmekten vazgeçtim. Benim diyetimi versinler. Ne olur? Vuzziat. Vuzziat ne yapılır? O diyet taksim edilir. Mukrih ile mukrih üzerine. Yarısı o öder, yarısı o öder. Oldu. Ha, bu bizim söylediğimiz eğer ikisi de o öldürülen kişiye denk iseler. İki kısas ikisine düşer. Kısas affedilirse diyet vacip olur. Peki fe in kafe'ehu ahaduhuma. Fe in eğer kafe'ehu adama ne gelse, kafi gelse ahaduhuma. O mukrih mukrehden biri maktule kafidir, denktir fakat diğeri denk değildir. Fel kısasu aleyhi. Kısas mukafi kimse, kısas ona düşüyor. O öldürülür, kısas edilir. Diğeri ise damanın yarısı, diyetin yarısı ne eder? Öder. Çünkü bunlar iki ortak gibidirler. Oldu. Velev ekrehe, eğer zorlarsa baliğun, balık biri murahiken. Balık biri murahiki ne ederse? Zorlarsa. Fealel baligi el kısasu. O mukrih olan balığa ne var? Kısas var. İn kulna, eğer biz dersek amdu sabiyi amdun. Eğer sabinin amdi Amd kabul ediliyorsa o zaman buradaki sabinin, hani o murahak biri öldürmüş ya, onun katli ne olur? Amd olur. E, mukri, onun mukrihi de ona kısas düşmüyor çünkü sabidir. Dolayısıyla onun mukrihinin katli de amd olur. Onun mukrihine ne düşer? Kısas düşer. Ve huvel ezher. Tekrar ediyorum. وَلَوْ اَكْرَهَ بَالِغٌ مُرَاهِقًا فَعَلَى الْبَالِغِ الْقِسَاسُ. Balik üzerine ne var? Kısas var. İn kulna, eğer biz dersek amdu sabi amdun. Ve huvel eser. Eser de budur. Eğer sabinin amdi amd ise orada ne? Sabinin e, amdi amd ise dolayısıyla mukrihinki de amd oluyor. Ona ne düşüyor? Ona kısas düşüyor. Oldu mu? وَلَوْ اَكْرَهَ عَلَى رَمْيِ شَاخِسٍ. وَلَوْ اَكْرَهَ eğer zorlarsa ala remyi şahisi. Bir karartı var, orada bir cisim var. Biri birine diyor onu atacaksın. Atmasan ben seni öldürürüm. Ama alimel mukrihu, zorlayan kişi biliyor ki ennehu raculun. O şahıs, oradaki o cisim, o karartı, o heykel bir adam olduğunu biliyor. Yalnız ve zannehul mukrehu sayden. <clears throat> Mukreh onu sayd olarak ne etti? Zannetti. Mukreh zannediyor ki bir avdır. Ama mukrih bir av olmadığını, bir insan olduğunu biliyor. Bu da attı ne etti? At onu, ikrah et, onu zorladı. Atmazsan ben seni öldürürüm. O da attı, öldürdü. Felesah vücubul kısası alel mukrihi. Bu durumda kısas ne olur? Vacib, mukrihe vacip olur. Niye? Çünkü o katli kast ederek onu ne etmiş? Öldürmüş. Ama mukreh üzerine ne yok? Kısas yok. Niye? Çünkü mukreh o şahıs adam olduğunu bilmemiş. Oldu mu? Demek velev ekrehe ala remmi şahisin alimel mukrih ennehu raculun ve zannehul mukrehu sayden felessahu vücubul kısası alel mukrihi. Oldu mu? Ev ala remyi saydin. <clears throat> Bir adam birini remyus sayde ikrah etti, zorladı. Sen falan kesi falan ava atacaksın. Bir av ileride duruyor, o ava atacaksın. Atmazsan ben seni öldürürüm. O da attı fe esabe racülen. Gitti ava değil de sağda solda bir racüle isabet etti, öldü. Fela kısas ala ahadin. Diyet var ama kısas yoktur. Niye? Çünkü atanın kişi de niyeti adama atmak değildi. Onu zorlayan kişi de niyeti ava attırmaktı, birine atırmak değildi. Onun için kısas hiçbirine yok. Yalnız diyet var. Buradaki katle hata olduğu için buradaki diyet de akileleri ödüyor. Kendileri ödemiyorlar. Kabileleri ödüyorlar. Ev ala suudi şeceretin. Biri birini ağaça çıkmaya zorladı. Sen bu ağaça çıkacaksın. Çıkmazsan öldürürüm. O da çıktı fezzelika. Kaydı. Ağaçın dibine düştü veyahut da bir tikene çaktı, öldü. Femate. Feşibhu amdin. Bu nedir? Bu şim, şibhu amdır. Niye buna? Çünkü öldürmek ne yapılmamış? Kast edilmemiş. Ha şibhu amd olunca burada kısas vacip değil, diyet vaciptir. Diyet de burada onu ağaca zorlayan kimse, mukri kimse onun akilesi ödüyor. Kendisi ödemiyor. Ve kîle amdun. Bir kile göre bu amdın ta kendisidir. Ve kîle amdun. Bu nedir? Bu amdın ta kendisi. Anlıyorsun değil mi? Bu sefer e, kısas düşer. Kime düşer? Mukrihe kısas düşer. Oldu mu? Hatta diyorlar bu İmam Gazali'nin görüşüdür. Bu biraz zayıftır bu görüş. Buna göre kısas ne olur? Vacip olur. Ev ala katli nefsihi. Biri birine biri kendi nefsini katline zorlar. Biri birini kendi katline zorladı. Kendi nefsini öldüreceksin. Öldürmezsen ben seni öldürürüm. O da kalktı kendini öldürdü. Fela kısase fil ezheri. Ezhere göre ne yok? Kısas yoktur. Fela kısase fil ezheri. Ne yok burada? Kısas yoktur.
Niye? Çünkü adam kendi nefsini öldürmüş. Peki neyle tehdit edilmişti? Sen kendini öldürmezsen ben seni öldürürüm. Bak tehdit edilen şey ile onun yaptığı şey aynıdır. Burası ne yapılmaz? İkrah kabul edilmez. Madem kendini öldürüyorsun, neyin korkusundan dolayı kendini öldürüyorsun? Adam seni öldürmemesi için. Sen de kendini öldürüyorsun. Bu bir gerekçe olamaz. Demek ev alakatin nefsi felâ kısase fil ezheri.
Böyle yerlerde diyet de yoktur değil mi inşallah?
He?
Diyet.
Yok, diyet de yok. Burada diyet de yok. Oldu mu? Yani birinci görüşe göre, Ezher'e göre kısas da yok, diyet de yok. وَلَوْ قَالَ اُقْتُلْنِي. Biri birine dedi beni öldür. Ve illa beni öldürmezsen kateltüke, ben seni öldürürüm. Fekatelehu. Fene fekatelehu. O da bak diyor beni öldür, beni öldürmezsen ben seni öldürürüm. O da kendi korkusundan beni öldürmesin diye kalktı, onu ne etti? Öldürdü. Fel mezhebu la kısase. Fel mezhebu la kısase. Mezhebe göre burada ne yok? Kısas yoktur. Peki diyet var mı yok mu? Vel ezheru la diyete. Ezher'e göre diyet de yok. Niye? Adam onu öldürmezse o bunu ne edecek? Öldürecek. Bu öldürülmemesi için onu ne etmiş? Öldürmüş. O zaman karşı adamın öldürülmesi onun emriyle, onun ikrahıyleymiş. Burada ne yok? Kısas da yok. Öyle değil mi?
Diyet.
O diyet de yok. Hatta diyor niye burada kısas yok? Bu hani izin veriyor ya beni öldür. O haddi ortadan kaldıran bir şüphedir. Zaten e, şüphetü mudri'e oldu mu had ne yapmaz? Uygulanmaz. Ama Ezher'e göre diyet de yok. Niye diyet yok? Çünkü burada da ihtilaflidir. Aslında öldüren kişi var ya, son nefeslerini yaşarken daha son nefesini vermeden o diyet hakkı ona intikal ediyor. Onun mali oluyor, onun ölümüyle varislere geçiyor. E bu adam izin verdiği için, ikrahla kendini ona öldürttüğü için buna ne olmuyor? Bir diyet intikal etmiyor ki hatta ki ne olsun? Varislerine geçsin. Onun için vel ezheru la diyete. Ezher'e göre diyet yoktur. Velev kâle uktul Zeyden ev Amren. Zeyd veya Amr'i birini öldür. Öldürmezsen ben seni öldürürüm.
Feleyse bi ikrahin. Bu ne değildir? Bu ikrah değildir. Velev kâle uktul Zeyden ev Amren feleyse bi ikrahin. Bu ne değildir?
İkrah.
Bu ikrah değildir. Niye? Şimdi Zeyd Amr'ın birini öldüreceksin yoksa sen öldürürüm. Birinin öldürmesi la ala tayinde ikrah var. Ama tayin etmekte Zeyd'i değil de Amr'i tercih etmesi, Amr'i değil de Zeyd'i tercih etmesi bu nedir? Bu onun elindedir, onun ihtiyarıyledir. Sanki o zaman Zeyd'in öldürmesinde mukreh değil. Niye? Amr'i öldürebilirdi. Amr'ın öldürmesinde ne değil? Mukreh değil. Niye? Zeyd'i öldürebilirdi. Ha velev kâle uktul Zeyd'ne ve Amren feleyse bi ikrah. İkrah olmayınca o zaman burada ne düşer? O zaman burada kısas düşer. Kime? Zeyd veya Amr, Amr, Zeyd Amr'den birini öldüren kişi mukreh kimse ona kısas düşer. Oldu. Dursun. Nefakumullahu nef'an mubina.